Fatih Sultan Mehmet'i hepimiz İstanbul'un Fatihi olarak tanırız, değil mi? Ama o kılıcının keskinliği kadar zekasıyla da çağının çok ötesindeydi. Düşünsenize, daha genç bir şehzadeyken tam 7 dil biliyordu. Ana dilleri Türkçe, Arapça ve Farsçanın yanında Latince, Yunanca ve hatta İbranice gibi dilleri akıcı şekilde konuşuyordu. Bu onun ne kadar büyük bir entelektüel olduğunun en net kanıtı. Peki bu büyük komutanın en büyük hobilerinden birinin bahçıvanlık olduğunu biliyor muydunuz? Özellikle gül yetiştirmeyi ve aşılamayı çok severmiş. Hatta bir gün yabancı bir elçi padişahı elinde bahçıvan makasıyla toprakla uğraşırken görüp şaşkına dönmüş. O meşhur portresinde kokladığı gül var ya, işte o gül sadece bir çiçek değil, Fatih'in kılıç tutan ellerinin ne kadar zarif bir ruha da sahip olduğunun simgesiydi. Tarihin bu gibi ilginç yönlerini seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.